Sevgili izleyiciler, TamgaTürk ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Milliyetçi Kongre Derneği Genel Başkanı Aykutalp Arıcı. Hoş geldiniz Aykutalp Bey.
Hoş bulduk.
Bugün size Türkiye'de eğitim sistemi hakkında birkaç sorum olacak. Müsaadenizle ilk sorumla başlıyorum.
Buyurun başlayın.
Eğitimde Yusuf Tekin'in politikalarını nasıl buluyorsunuz? Bildiğiniz üzere haremlik selamlık uygulamaları var ve birçok okulun İmam Hatip yapılması gibi meseleler gündemde. Aslında kısaca şunu sormak istiyorum. Eğitimde laikliğin önemi nedir?
Bana kalırsa bir milli eğitim iyi vatandaş yetiştirmeyi hedeflemeli önce. İyi vatandaşın da herkesin ilk çırpıda söyleyeceği en önemli vasfı dürüst olmasıdır.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanı'nın şimdiki görevinden önce bir üniversitenin rektörü olduğunu biliyoruz ve önce profesör olma şekli, sonra da rektör olma şekli son derece netameli.
Hı hı.
Bir gecede mevzuatta yapılan bir değişiklikle bir gecede rektör olması, arkasından mevzuatın tekrar eski haline getirilmesi nasıl bir atama söz konusu olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Bir kere milli eğitimi, yani çocuklarını dürüst yetiştirmeyi hedefleyen bir programı böyle bir şahsın uygulamasını beklemek mümkün değil. Bir kere buradan yola çıkmak lazım.
Hı hı.
İkincisi, milli eğitim aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli. Yani Atatürk'ün de söylediği şey bu. Gösterdiği hedef bu. Laik, demokratik, işte çağdaş bir eğitim programı öngörüyor milli eğitim. Fakat Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın uyguladığı programın bu ilkelerle hiçbir taraftan bağdaşmadığı ortada. Bunu sadece siyasal olarak gözlemlemiyoruz. Hepimizin eşi, dostu, arkadaşı çocuklarını özel okullara vermek istiyor.
Evet.
Hatta çocukların eğitimi için yurt dışına giden önemli sayıda vatandaşımız var. Bu demektir ki insanlar bu okullardan, devlet okullarından, Milli Eğitim Bakanı'nın kontrolünde olan okullardan kaçabildikleri kadar kaçıyorlar. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de işte laiklik, sizin de değindiğiniz mesele aslında. Yani çocuğun bakışını ailenin öğrettiğinin dışında dini unsurlarla donatmaya çalışırsanız, ailenin kendi çocuğu üzerindeki tasarruf hakkını ele geçirmeye çalışırsanız, bunun neticesi o okullardan kaçmak olur.
Kesinlikle. Bir sonraki sorumda da şuna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanı'nın çıkardığı kitaplarda milli değerlerimiz çok az yansıtılıyor. Milli eğitimin önemi nedir sizce? Yani şu an milli eğitim vatandaşlık bilincinin kazanılmasına hizmet edebiliyor mu?
Edemediği ortada, çıktıları ortada çünkü. Bugün pek çok konuda işte yine aktüel konu olan suça sürüklenen çocuklardan tutun, vergi borcunun yerine getirilmesine kadar istediğimiz vatandaş modelinden çok uzakta olduğumuz gözüküyor. Bunun da sorumlusu başta bu Milli Eğitim Bakanı ama 2002'den bu yana son 25 yılımızı neredeyse yöneten AKP iktidarı. Bu iktidarın bir milli eğitim politikası var mı? Aslında var. Ama politika bir şey inşa etmek üzerine kurulu değil. Politika Cumhuriyet'in kurmuş olduğu eğitim sistemini yıkma politikası. Yani AKP pek çok alanda yaptığı gibi burada da yıkıcı bir rol üstleniyor. Yani bu milli eğitim amacına hizmet ediyor mu? Olması gereken amaca hizmet etmiyor tabii ki. Ama AKP'nin siyasi ajandasına hizmet ediyor. Çünkü Cumhuriyet'in değerlerini, Cumhuriyet'in inşa ettiği her şeyi yıkmak üzere kurulmuş bir yapıdan bahsediyoruz. Cevabı uzattım ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Sizin de çok isabetli şekilde tarif ettiğiniz gibi bu milli eğitim paketinin içinde milli unsurlar yok, siliniyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü hedeflenen şey şu, Cumhuriyete bir saldırı dedik ya, bir cumhuriyetten bahsedebilmek için bir milletin olması lazım.
Hı hı.
Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesidir klasik tarifi var ya, bu milletin burada söz söylüyor olması lazım. Cumhuriyeti yıkabilmek için milleti yıkmak istiyorlar. Bu sebeple de bu eğitim programlarının içinden milleti söküyorlar.
Evet.
Çok aslında klasik ümmetçi bir iktidarımız var ve millete düşman olduğu için bu iktidar böyle bir programla karşı karşıyayız.
Kesinlikle. Geçen haftalarda da biliyorsunuz ben de bunun eğitimle alakalı olduğunu düşünüyorum aslında. 16 yaşındaki bir çocuk iki polisimizi şehit etti.
Evet.
Allahu Ekber diyerek.
Evet.
Yani ben de bunun bir sonucu olduğunu düşünüyorum aslında.
Hiç şüphesiz. Evet.
Bir sonraki sorum da üniversiteler hakkında. Üniversite sayısının çok fazla olması eğitimi nasıl etkiliyor? Örneğin 100'den fazla hukuk fakültesi var. Siz bir hukukçu olarak bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Üniversiteler bir milletin elitlerini yetiştiriyor olmalı. Bu kadar büyük bir sayıda üniversiteyle elit yetiştirmek söz konusu olamaz, bu kesin. Maalesef Türkiye'de AKP her şeyde olduğu gibi sorunların üzerini örterek, erteleyerek gitme yolunu seçti ve burada yine çok yıkıcı bir şekilde işsizlik sorununu perdelemek için üniversite sistemimizi feda etmek yolunu tercih etti. Türkiye'nin her yerine üniversite açmanın, bunu Cumhurbaşkanı övünerek söylüyor ama ben utanç verici olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu üniversitelerin içine hoca koymanız mümkün değil. Kütüphanesi yok bu üniversitelerin. Ben yani bunu izleyicilerimiz de yanlış anlamasın, övünmek için söylemiyorum. Ama Çankırı'da kurulan üniversitenin kütüphanesine babamın kişisel kütüphanesinden yaptığı bağış kitap sayısı itibariyle mevcuttan fazlaydı.
Hı hı.
Yani o bağıştan sonra var olan iki katından daha fazla kitabı olmuş oldu üniversitenin. Şimdi bu üniversiteyi kurdu mu devlet? Bu üniversiteyi AKP iktidarı mı kurdu? Yok. Yani bir tabela asıyorlar. Sonra yine bir başka örnek vereyim. Bakın ben üniversitede öğrenciyken Hukuk Fakültesinde okudum. Fakültemizin sadece bir anabilim dalında, medeni hukuk anabilim dalında 11 tane profesör vardı. Bakın öğretim üyesi demiyorum, doçent, yardımcı doçent vesaire demiyorum. 11 tane profesör bir anabilim dalında vardı. Fakültenin tamamını da söylemedim. Şimdi 11 tane hocası olmayan, yani doktor öğretim üyesi, doçenti, profesör olmayan fakülteler var. Buralardan elit yetişmesini beklemek mümkün değil. Zaten AKP'de yetişmesin diye yapıyor bunu. Bize kaybettirdiği şeyin farkında olmak lazım. Hukuk fakültesini sorduğunuz için söylüyorum. Bizim işte dörtte birimizden de küçük olan bir Yunanistan var. Mesela Yunanistan'ın uluslararası tahkim davalarında kendisini savunacak onlarca avukatı var.
Hı hı.
Türkiye'nin iki elin parmaklarını geçmez bu konuda uzman, dünyada tanınmış avukat sayısı. Bu sistemin neticesi budur. Maalesef böyle.
Kesinlikle. Yani işsiz sayısı gerçekten çok fazla. Gençlerimiz harap oluyor. Zaten geçtiğimiz haftalarda da gündem olmuştu zincir marketlerde çalışan gençlerimiz.
Evet.
Umarım buna bir çözüm bulunur ama çok da sanmıyorum yani. Az önce siz de bahsetmiştiniz aslında. İnsanların devlet okullarından kaçtığını, özel okullara yöneldiğini söylemiştiniz. Peki siz özel okullar hakkında nasıl bir politika düşünüyorsunuz?
Şimdi Özel okul meselesi aslında çok üzerinde titizlikle durulması gereken bir mesele.
Hı hı.
Özel okulun bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Belli bakımlardan bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Fakat burada özel okulun imtiyazlı bir grubun gittiği okullar haline gelmesini de önlemek lazım. Bir kere bunların belli ölçüde burslu öğrenci okutma zorunluluğuyla faaliyet göstermeleri lazım. Böylece toplumun ekonomik olarak daha dezavantajlı kesimlerinin de başarılı olmaları halinde bu okullara erişimi sağlanmış olur. Ve bu oranların çok da düşük oranlar olmaması lazım.
Kesinlikle.
Yani sembolik bir iki öğrenciyle kalan oranlar olmaması lazım. İkincisi, bu okulların ciddi bir denetimle işletilmesi lazım. Bu denetim hem müfredat bakımından olmalı, yani verilen eğitimin kalitesi bakımından olmalı, hem de bu okullarda görev yapan öğretmenlerin koşulları bakımından olması gerekir. Çünkü şu anda bu okullar müfredatı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öngördüğü müfredatı görmezden geliyorlar. Bunda programın başında bahsettiğimiz gerekçelerin de etkisi var. Çünkü müfredat diye kendi siyasi ajandalarını dayatan birileri Milli Eğitim Bakanlığı'nı ele geçirmiş durumdalar.
Hı hı.
Bunun da etkisi var. Fakat bir idealden bahsediyorsak, ben bu konuda benim hayalimi soruyorsanız, rasyonel bir bilim doğrultusunda hazırlanmış akılcı, çağdaş bir müfredatın tüm Türkiye'de uygulanması, tevhid-i tedrisatın sağlanması yani lazım ve bunun için de bu özel okulların çok ciddi müfredat bakımından denetlenmesi lazım.
Hı hı.
Öbür yandan da öğretmenlerin koşulları demiştik. Bugün yani asgari ücretli, hatta bazı hukuki hileleri kullanarak, hukukun tanıdığı imkanları suistimal ederek asgari ücretin altına öğretmen çalıştırılıyor bu okullarda. Ve bu öğretmenlerden şunu kimse bekleyemez. Yani ben öğretmenlerimizi suçlamıyorum. Doğru düzgün okula hazırlanıp gidip moralli bir şekilde çocuklara ders anlatmasını kimse bekleyemez. Bunların da ciddi şekilde denetlenip kontrol altına alındığı bir özel okul sistemi Türkiye'nin faydasına olur. Ama bunları hiç yapamıyorsak o zaman yapmamak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Benim sorularım bitti Aykutalp Bey. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konu başlığı açtık bu hafta.
Hı hı.
Türkiye'nin temel meselesinin bu olduğunu hep söylüyoruz ama detaylara inmiyoruz, somut sorunları konuşmuyoruz.
Evet. Hı hı.
Artık Türk kamuoyunun bu somut sorunları konuşması lazım. Öğretmenlerimizin maddi koşullarını konuşması lazım. Sınıftaki öğrenci sayısını konuşması lazım. İmtiyazlı zümrelerin oluşmasını önlemek için alınacak tedbirleri konuşması lazım. Türk kamuoyunun buna dikkatini çekmek istiyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Ben teşekkür ederim size bu programda bize eşlik ettiğiniz için. Size de bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.